Turgutreis'te on beş gündür onarılmayan isale hattından akan sular vatandaşın bahçesine akıp kanalizasyon giderini taşırdı. Vatandaş evin temeli zarar görmesin diye kendince önlem almaya çalışıyor. Turgutreis Karabağ Mahallesi iki bin kırk iki sokakta yaklaşık on beş gün önce isale hattında patlak meydana geldi. Yoldaki eğim nedeniyle suyun az bir kısmı yüzeye çıkarken büyük bir kısmı sokak üzerindeki bir evin bahçesine akmaya başladı. Süreç içerisinde evin foseptik çukurunu doldurarak taşıran su on beş gündür akmaya devam ediyor. Vatandaş evin temeli zarar görmesin diye bahçesine yaptığı kanallarla suyu akıtmaya çalışıyor. Foseptik çukurunun taşması sebebiyle bölgede ise ağır bir koku olduğu, sudan içen bir kedinin ise enfeksiyon kaptığı ifade ediliyor. Kent Haber'e konuşan vatandaş, bu patlak on beş gün önce hafif sızıntıyla başladı. Hemen MUSKİ'ye bildirdik, gelip baktılar, hallederiz dediler ama o günden beri gelen giden olmadı. Bugün yine aradım. Şimdi yoğunluktan dolayı gelemediklerini söylediler. Su bahçe duvarından evin temeline vuruyor. Foseptik giderini taşırdı. Yoğun bir koku var. Camları kokudan açamıyoruz. Taşan foseptikten içen kedinin gözünde enfeksiyon gibi bir şey oldu. Sokakta suyun zemine çıktığı yerde de bir çökme olacak böyle giderse. Korkudan oraya arabayı park edemiyorum dedi.